Irak'taki Şanidar mağarasında yapılan kazılarda büyük selleri gösteren izler bulundu. Bu bulgu mağarayı oldukça ünlü yaptı ve büyük tufanı gerçek bir olay olarak gören araştırmacılar arasında dikkat çekti. Mağara, eski insanların uzun süre yaşadığı bir yer olarak biliniyor. En eski katmanlar milattan önce 11. bin yıla tarihleniyor. Mağaranın içinde silt, kum, deniz kabukları ve küçük çakıl tabakaları var. Ancak burası hiçbir zaman deniz yatağı olmamış bir mağara. Arkeologlar burada yaşayan insanların dört büyük felakete tanık olduklarını ortaya çıkardılar. Özellikle son büyük tufan, insanları Şanidar mağarasının doğal kemerlerinin altındaki ilkel, yuvarlak evlerde sığınmaya mecbur bırakmıştı.
Bize söylenen şeylerin ne kadar yanlış olduğunu her geçen gün ispatlarıyla karşımızda görmeye başladık. Yani trajikomik iddiaların bilim diye sunulması aslında bilimin çok dejenere edildiğinin ispatı. Bunu ana akım neden yapıyor? Neden bunların üstü örtülüyor? Eğer söylediklerimiz, inandıklarımız gerçekse, bilimselse, arkeolojik kanıtları varsa neden bunlar örtbas ediliyor? Tabii ki bütün sistemleri çökecek. Neden? Çünkü Big Bang'den geldin, maymundan geldin, tesadüfen oldun. Türkler 1071'de geldi, Amerika'ya Kristof oldu, Mısır'da piramit mezar. Şimdi 5 tane şey uydurmuşlar. Bundan her şeyi evrimden şans eseri böyle tesadüfe bağlayarak giden bir şey var. Yani şimdi defalarca Bosna Piramidi'ne gittik. Hala 28.4 kHz 5 metre çapında frekans üretiyor. Şimdi buna doğal oluşum deyip geçiyorlar. Ben de diyorum ki doğada hangi dağda bu frekans var başka? Göstersenize. O zaman hani orası 360 metre piramit diyoruz. Tamam, 360 metrelik bütün dağlarda aynı frekansın gelmesi lazım. Öyle değil mi? Ama gelmiyor. Şimdi baktığınız zaman çamur atıyorlar ama artık örtbas da edemiyorlar. Çünkü bir tarafta bilimsel kanıtları var. 30-35 bin yıl öncesine ait. Ve hala çalışıyor, frekans üretiyor. Doğal oluşum deyip kapatıyor. Gitti mi? Sen neye dayanarak doğal oluşum diyorsun? Adım atmamış ki adam. Resmine bakıp konuşuyor. 28.4 kHz frekans yayıyor dedim. Bir bakıyorsunuz karşınıza ne çıkıyor? Altın arama cihazlarında da aynı frekans kullanılıyor. Altınla ilişkisi var. Bakıyorsunuz bütün Anunnakiler burada altınla ilgili şeyler yapılıyor. 400 bin senelik Afrika'da altın madenleri var. Şimdi bunların hepsini puzzle'ı bir araya getirdiğiniz zaman büyük resim yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor.